Serimize devam ediyoruz.
Üstüne koyacağım.
Hadi bakalım devam ediyoruz. <clears throat> Bugün yeni şeyler yapacağız.
Bu dikenlerden olmalı.
Bakalım neler yapacağız bugün.
Evet, şimdi kalemizin yani surların içini böyle şuradan şuraya doğru kırılmaz camla kaplayacağım.
En son ölmüştük, hatırlıyorsunuz. Bugün ama daha iyi gelişeceğiz.
Harika oldu. Bakın arkadaşlar, bu camlar hiçbir şekilde kırılmıyor.
Daha iyi yapacağız her şeyimizi.
Roket atarla deneyelim.
Bugün madene falan gitmeyeceğim ben.
Kırmanız imkansız.
Aa, gece. Gece bir uyuyalım.
Surların yanına yerleştirdim.
Hemen uyuyalım.
Daha güzel olmuş.
Bir uyuyalım da sonra arkadaşlar. Tamam uyuduk. Şimdi sabah.
Kanlı kasırga. Oğlum bunun geleceğini bilmiyordum.
Ben bunların sandıklarını falan alacağım. Şu bunların. Belki içinden bir şeyler çıkar.
Ateş et, ateş et, ateş et. Ona ateş etmeliyiz.
Alamadım. Sandık falan bulmam gerekiyor ya.
Yapabilir bunu. Hayır, hayır, hayır.
Bura güzel bir köy ama.
Katman kayasını parçaladı.
Bakacağım şimdi arkadaşlar. Evet sandık.
Oğlum, oğlum ne yapıyor bu?
Burada ekmekler var. Ekmek alalım.
Aa, nasıl yapıyor bunu?
Şöyle bakacağım başka. Şuraya bakacağım bir de.
Yapacağımı iyi biliyorum. Bekle, onu silahla bitiremeyiz. Bir yolu Oğlum saçmalama, salamaya devam et.
Burada hiçbir şey yok. Hep crafting table'lar.
Ne yolundan bahsediyorsun? Başka bir yolu yok. Ateş etmelisin ona, ateş etmelisin.
Şuralara bakacağım.
Arkasında motor var. Ne alaka oğlum?
Buralarda bir şeyler olabilir.
Bir kasırgayı alt etmenin yolu ona alternatif hava akımı göndermektir.
Burada yok.
Ona buradan sert bir hava akımı buraya gelemez.
Ha, kürsü alacağım. Şurada kürsüleri alacağım arkadaşlar.
Ha, mantıklı. Motorları hemen yerleştiriyorum.
Şunları da al.
Yerleştir çabuk. O fanlar dönmeye başladı.
Kitaplık çıkarsa kitaplık alacağım.
Bayağı bir yerleştirmen lazım.
Evet kitaplık çıktı.
Tamam tamam yerleştiriyorum yerleştiriyorum.
Şu halıları da alalım.
Olamaz, çok yaklaştı.
Şöyle alalım arkadaşlar.
Yarıyor.
Kanalıma abone ve like atarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Şunları aldık. Burada hiçbir şey yok başka. on sekiz tane kitap çıktı içinden. <coughs>
Bakın kaçıyor. Vay be Tarık be. beş bin I Q'sun resmen ya. Nasıl düşündün oğlum bunu?
Evet. Oo no.
Harbiden baksanıza, fanlar kasırgayı nasıl da itiyor.
Çok şey var diyecektim sandığın içinde ama hiçbir şey yok.
Ve o gitti. Kayboldu.
Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım.
Gidecekti.
Tamam.
Evladım, o kadar salam ekmek yeme. Tansiyon hastası
Şuralara girmedim ki.
Bir şey olmaz babaanne, doktor önerdi.
Buraya girmiş miydim? Girmişim. Ama yok. Lan köpek. Isırma ısırma.
Gevşeme. Warden tehlikesi hala bitmedi.
Hayır. Hayır.
Burayı bir an önce düzeltmeliyiz.
Isırma.
Burayı düzeltmeliyiz ve artık katman kayası yerine daha bir sürü blok kullanmalıyız.
Hayır. Tamam mı? Özür dilerim.
Evet, bu bize bir ders oldu.
Özür.
Kesinlikle kardeşim. Kasırga bile bu kadar hasar veremiyorsa Kasım kim bilir ne yapıyordur.
Ananı. Tamam git. Bakayım.
Tüm bunları ediyor olabilir.
Yemek yememiz gerekiyor arkadaşlar. Buralara bakmıştım ama bu eve bakmadım herhalde hatırladığım kadarıyla. Baktım baktım ya.
Başları odur. E, adı üstünde.
Böyle.
Karnım Şu fanları düzeltelim.
Başka bir şey yok mu ya bu ev burada?
Şu fanlar bizim için önemli.
Köylerde. Buraya baktım.
Döndürebiliyorum. Kasırga nereden
Aa bak şuralarda da hiç bakmadım.
Bunu döndüreceğim. Oo, aferin. Boş işler müdürü Tarık.
Şöyle bir çıkayım.
Kafan çalışıyor.
Buralara bakmamıştım herhalde arkadaşlar ben.
İşler müdürüyüm, sen döverim. Oğlum gayet güzel olmuş oğlum, şakasına dedim.
Burada odun var.
Ben katman Harika oldu oğlum. Bence artık var ya ne kasırga ne de herhangi bir şey burayı parçalayamayacak.
Bura benim inşallah evimin yanında falan değildir. Evet, burada da sandık var.
Çünkü sonsuzluk bloğu çok güçlü.
Hiç zümrüt yok.
Evet, sonsuzluk bloğu katman kayasından daha güçlü.
Resmen. Ben hayatımda hiç zümrüt görmedim burada.
Camı da parçalayabilmişti. O yüzden ben buraya üç katmanlı cam ekleyeceğim.
Şuna bakın arkadaşlar.
Evet, camı katman iyi olur.
Şöyle şunları al. <clears throat> Ama zümrüt yok hiç.
İşte böyle artık daha kalın. Ben yerleştireceğim.
Vallahi zümrüt hiç bulamadım.
Fort'un geleceğim daha kalın.
Açın.
İşe yarıyorlar mı? Tabii ki de.
Zümrüt yok ya. Zümrüt olsa çok güzel olur.
Aa, bayağı yavaşlattı beni. İşe yarıyormuş. Bunlardan rastgele yerleştireceğim. Oğlum bu ne?
Devam edelim. Bir yemek yiyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Olamaz.
Oo.
Kardeşim.
Karnımı çok doyuruyor bu patatesler.
Dur sakin ol. Bir şey yapamaz. Sonsuzluk bloklarıyla kapladık. Evimizin... Oh, bir saniye.
Buraya bakmış mıydım?
Hayır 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 hayır.
Bakmışım.
Hayır, Tarık bu toprağa çeviriyor.
Ama dur, buraya baktım mı?
Toprağa çeviriyor. Ee,
Aa bak, buraya bakmamışım. Dağlar var çünkü.
Bekle, benim bir fikrim var.
Bunları da alalım.
Tarık bana yardımcı olman lazım ama bunlardan yerleştireceğiz. Bunlar otomatik türetler.
Buradakiler ne?
Baksana, onlar onu ateş etmeye başladı. Ve şimşek hasar alıyor. Bunlardan bayağı yerleştirmeliyiz.
Alamadım.
Tamam, anlaştık.
Bura benim evim herhalde.
Uzak dur, uzak dur.
Evet. <clears throat> Bakayım bir.
Duvarları toprak bloğu yaptı. Olamaz.
Evet arkadaşlar, bura benim evim herhalde.
Onlardan bir sürü yerleştireceğim.
Evet.
Git buradan, defol git, defol git dedik sana. Oğlum bu T N T koyuyor, patlatıyor. Hayır olamaz, hayır yapma.
Buraya bakayım. Evet burada. Oo, buraya bak.
Yapma, yapma.
Aman avradım.
Duvarları patlattı.
Lan!
Dur bakalım, benim bir fikrim var.
Altıma yaptım. Oh!
Onu nasıl uzaklaştıracağımı biliyorum.
Çok korktum lan.
Şimdi lazer koyacağım. Ne? Lazer mi? Ne alaka oğlum?
Evet, on beş tane ekmeğimiz oldu.
Görürsün. Olamaz, lazer koydum ve o uzaklaşmaya başladı.
Buralara bakmamışım ben.
<laughs> Harbiden de gidiyor.
Şunu alacağım.
Ne oldu? <laughs> Bakın bize sataşamıyor artık.
Tamam.
Olamaz şöyle.
Buraya bakmış mıydım?
Lazer de elektrik yüklü. Şimşek de elektrik yüklü.
Evet bak, yok bakmamışım.
Bu ikisinin negatif elektrik yükleri birleştiğinde sonuç böyle oluyor.
Ekmekleri alırdım ben normalde. Ekmeklerimizi de aldık.
Tarık sen bayağı akıllısın he. I Q'un seviyen kaç senin?
Orada ne var lan? Sen neye bakıyorsun?
Benim I Q'um seviyen bir.
Ben bunu da alacağım.
Ne? Bir mi I Q seviyen? Evet, çok düşük. <laughs> Bence yüksek kardeşim ya.
Şimdi gideceğim.
Çok akıllısın. Bunu nasıl ya?
Evime gideceğim, onları e, yapacağım.
Ben akılsızım. Benim aklım yok.
Dur, burada değil.
Yeah. Böyle lazerlerden yerleştirelim. Bu lazerler e, kanlı şimşeği engelliyor. Tarık denedi ve onayladı onu.
Evim neredeydi ya?
Harika oldu. Eğer o kanlı şimşeği engelleyemeseydi bütün kaleyi yerle bir edecekti.
Buraydı herhalde. Evet, ora.
Evet, toprağa çevirecekti.
Halıları şimdi koyacağım arkadaşlar.
Çok garip bir özelliği var. Şuna bakın.
Bura benim evim.
Bunu hızlı bir şekilde düzeltmemiz lazım.
Şimdi bu evi biraz büyüteceğim. Şu, şunu öldürmem gerekiyor.
Tamamdır şu turetler. Bence şu turetlerden yerleştirelim.
Maalesef öldüreceğim arkadaşlar. Şu bak, burayı da ev yapacağım.
Saçmalama oğlum. Ne işe yaramaması? Bir mod koyacağım. Bakalım ateş edecek mi?
Bak şimdi bazı şeylerimi buraya koy şimdilik.
Ateş etsenize.
Her şeyi koy buraya.
Ana! Oha, Creeper'a baksanıza ateş etti. Bir de şuraya bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Bakalım ateş ediyor.
Şunların hepsini şuraya koy şimdilik.
Oo, Creeper'a fena vuruyorlar baksanıza. Direkt ben Creeper patlattılar.
Bak bunları şimdi ev yapacağım. Arkadaşlar ev yapıp geliyorum ben. Burayı da yapıp geliyorum.
Bir sürü turret koydum.
Evet arkadaşlar, evi yaptık.
Hepsi sadece can alıyor.
Yerleri yapıyoruz şimdi. İnşallah yeter odunların hepsi.
Evet, burası çıkmaya başladı.
<clears throat> Yetti. Şimdi buraları aydınlatacağım biraz.
Aa, öldü arkadaşlar.
Evet, bu traktör mantıklıymış, her yere koyalım.
Şimdi bunların hepsini koy. Şöyle meşale var biraz.
Evet Tarık, sen mantıksız diyordun. Şimdi mantıklı olduğunu gördün.
Şimdi şunu al, şunları al, şunları al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al,
Evet, buraya koyacağım dümdüz. Harika oldu. Ailem güvende. Ben de televizyonum, salam ekmeklerim güvende ama açlık.
şunu da al. Şimdi meşalelerin hepsini koy.
<laughs> Ağlama Tarık, sakin ol, o sadece bir portre. Hayır, hayır olamaz.
Arkadaşlar şimdi kum kazıp geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunları hemen yapalım.
Zombi gördü. Yiyorum. Aa, al bakalım.
Bir yemek yiyeyim ben.
Al sana. Olamaz. Arkadaşlar oyunun en güçlü tankını kullanıyorum.
Oh be, çok acıkmışız.
Yine de ölmüyor, etki etmiyor.
Şimdi
Beni öldüremezsin.
şunu al.
İstediğin kadar sus. Ben en güçlü Warden'lardan bir tanesiyim.
Ah, lan çubuk da gerekiyor ya.
Aa, öylece pes edeceğimi mi zannediyorsun? Sen bekle bakalım. Oyundaki en güçlü silahlardan biri B F G dokuz bini kullanacağım.
Çubuk da yapacağım.
Onun gücünü topluyorum.
Şunu yap.
Al bakalım, bir tane daha çekeceğim.
Şimdi direkt ver bana bunu hemen.
Al bakalım.
<laughs> Anca bana karınca ısırığı gibi geliyor.
Tamam. Tamam.
Sivrisinek ısırmış gibi.
Bunu buraya koy.
Pekala, bunu da al bakalım. Kalbini patlatacağım. Hiçbir şey olmuyor.
Bunları buraya koy.
Ferit ailesini güçlü mü zannediyorsun? Altı buçuk milyon kişilik ezik aile. Şimdi sana gerçek gücü göstereceğim.
Şimdi bunların hepsini buraya koyalım.
Ne oluyor? Aa, aa!
Tamam. Çok güzel.
Olamaz. İnanamıyorum, ne oluyor?
Bunu da buraya koy.
Kaleni yerle bir ettim. Ve bütün arkadaşların radyasyona kapıldı.
Kütüphane kütüp yap, kitap yapacağım burada. Arkadaşlar.
Bir hafta içerisinde ölecekler.
Şöyle kitap, kitap yapalım.
<laughs> Ve sen de, ailen de aynı şekilde.
Hayır, olamaz. Yeşil yeşil parlıyorum arkadaşlar.
Şuraya koyacağım.
Bana bir şey olsun da aileme bir şey olmasın. Örümcek kız, örümcek çocuk, babaanne, anne.
Tamam. Şuraya.
<laughs> Olamaz, ölmüşler.
Envanterimde neler var tamam.
Tarık televizyonda gitmiş, salam ekmekleri de gitmiş.
Şimdi şunu
Olamaz. Tarık neredesin?
<laughs> Onlar artık yoklar.
dur. Şunları buraya koydum.
<laughs> Şimdi burayı yerle bir edeceğim, dümdüz edeceğim.
Kürsüyü de şuraya koyacağım.
Olamaz, hayır. Nasıl parçalayabiliyor böyle sonsuzluk bloklarını?
Dur.
Bu inanılmaz.
Dur. Şunu buraya koymayacağım.
İyi misiniz? Kendinizi iyi hissediyor musunuz? İyiyiz evladım. Teşekkür ederiz. Ben biraz radyasyonluyum. Sakın bana yanaşmayın, tamam mı? Radyoaktif olursunuz. Tarık abi bu nasıl oldu?
Tamam. Şimdi camlar pişmiştir.
Gizli bir tünel yaptım. Ben sizi kurtardım. Eğer bu tünel olmasaydı hepiniz ölmüştünüz.
Camlar pişmiş.
Oğlum dur bir saniye. Bu kanlı Warden'ın patlattığı yerde bir gizli geçit var.
Şimdi şimdi biraz meş cam koyacağım.
Aşağıda gördünüz mü? Macera burada başladı.
Cam aydınlatır her yere.
Hayır hayır hayır. Bir saniye, o gizli geçitten gireceğim arkadaşlar.
Şöyle.
Kanlı Warden beni görmemeli.
Bir uyuyalım arkadaşlar.
Patlatmaya devam etsin. Yerle bir etti yemin ediyorum ya. Ailemi de öldürdü ya.
Evimiz güzel.
Dur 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 dur. Bir saniye, ben burayı yapmamıştım arkadaşlar.
Evimi daha çok güzel yapacağım.
Burayı kim yaptı? Ne var burada? Burada ne olduğunu merak ediyorum.
Bunları bırak.
Umarım tahmin ettiğim şey değildir.
Artık camların hepsini bırak. Şu odunları da bırak.
Umarım değildir. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kim var burada? Merak etme. Biz varız.
Dur.
Aileni kurtardım. Adamsın be Tarık, adamsın. Şimdi sıra o kanlı Warden'da.
Bunlar çok karışık buralarda ya. Hı, tamam.
Bu silahı laboratuvarımda yapmıştım.
Buraları.
Bu silah orbital parçalayıcının sıfatı var Al şunu ve ona son vuruşu yap.
Tamam, şunu şuraya Koy. Tamam.
<laughs> En güçlü benim. Kimse benden güçlü olamaz.
Oh be, bitti evimiz.
En güçlü Minecraft oyuncusunu bile yenerim.
Dur şuralara halı koyacağım.
Kimse beni öldüremez.
Şuralara da halı koyacağım.
Pekala Tarık, tamam. Son vuruşu yapacağım. Şöyle şemsiyeyi sağ elime alayım. Buraya gel bakalım.
Nereye geleyim he? Arkadaşın, ailen, herkes öldü.
Şunu şöyle, bunu da böyle.
Karargahını yıktım. <laughs>
Tamam. Buralarda böyle. Bence güzel oldu arkadaşlar.
Daha neyin artistliğindesin?
Ev.
Hayatın karardı.
Hayır, hiçbir şey de olmadı.
Dur.
Asıl senin hayatın kararacak.
Bu kötü.
Al bakalım.
Burada.
Hayır, onu sakın ateşleme. Özür dilerim. Hayır.
Bunu buraya böyle. Hı.
<laughs> Ne oldu ya, ne oldu?
Şu yemeklerimi pişireceğim.
Warden bozuntusu. Hem de kanlı Warden. Al bakalım.
Hayır, lütfen bunu yapma. Yalvarırım. Özür dilerim, onu iptal et.
Şunu da.
Hayır, iptal etmeyeceğim.
Bunlar pişecek arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır. İşte bu arkadaşlar. Ne oluyor, ne oluyor?
Ben de şunları şuraya koyayım.
Tarık gerçekten orbital parçalayıcı mermisini yapmış.
Şu şeylerimi düzenleyeceğim.
Ses çok fazla. Oğlum ne oluyor?
Hayır, özür dilerim dedim. Özür dilediğimi söyledim.
Şunları oduna çevireceğim.
Hayır, lütfen kapat şunu.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Tank patladı, bir şeyler oluyor. Aa, çekiyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağım.
Allah.
Aa!
Aa, yağmur gitti.
Şöyle yapacağım.
Bu yes Tarık.
Şu beyaz halıları bir al.
Evet kanka, günlük gülistanlık oldu. Ne oldu acaba o Warden'a?
Beyaz halıları bir al.
Gel bakalım.
Bir çık lan.
Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Ne oldu kanlı Warden? Ne oldu? Dün neydin bugün koktun?
Böyle. Şöyle.
Artık çok güçsüz oldu. <laughs> Şuna baksana.
Şunu böyle.
Çok komik oldu.
Buraya da mor koyacağım.
Evet, artık bizimkisi kanlı Warden değil, ezik noob Warden.
Böyle daha güzel oldu bence. Evet, aldım bunları da.
<laughs> Şey beyler, biz iyiyiz bu arada. Ne oldu öyle ya? O nasıl bir patlamaydı ya?
Şunları da şuraya koy. Dur.
Uyuyordum. Aa, oh be, Allah'a şükür.
Ya biraz sandıkları yenileyeceğim ben ya.
Anam yağmur yağıyor. Merak etme, kanlı yağmur değil. Evet, kanlı yağmur gitti. Artık normal yağmur yağıyor.
Kötü ya sandıklarım.
Çünkü kanlı Warden öldü.
Alın.
Sizin iyi olmanıza da sevindim.
Yetmedi.
Her neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane video var.
İki tane.
Tıkla tıkla tıkla. Bugün aile bireylerimizi kanlı Warden'a ve kanlı Tsunami'ye karşı, kanlı birçok şeye karşı koruduk.
Bu sandıkları bu sefer buraya. Bak da bak. Buraya odunlar koyacağım.
Sağ solda iki tane video var. Onlara tıklayın arkadaşlar.
Buraya odunları koyacağım.
Tıkla tıkla tıkla.
Odunlarla çok karışık oluyor her şey.
Sağ solda iki tane çıkan lütfen tıklayın Ferit ailesi. Sizleri çok seviyorum.
Topraklar buraya.
Kanalımıza abone olarak Ferit ailesine katılabilirsiniz.
Şöyle.
Ferit ailesi altı buçuk milyon kişilik dev aile.
Şunları şöyle.
Hoşçakalın.
Kış aylarında çocuğunuzun bağışıklığını destekleyin.
Şöyle şöyle. Aa, altınlarımızı eritelim. Altınlar güzel. Dur. Lapisleri şuraya. Şöyle şuraya. Tamam. Şunları da şöyle.
Evet, verdiği elmas bloğu bulan onun iki katını alır.
Tamam. Şunları da şöyle yapalım.
Ha, bulmak çok kolay. İki tane kapı var zaten. Ben oynamak istiyorum.
Altınları eritelim hemen.
Oyuna başlamak için bir elmas blok yeterli.
Ha, ne var ki?
Ben kazanacağım.
Evet, şimdi elmas bloğu saklıyorum. Bakalım elmas bloğunu bulabilecek misin?
Odunlar var mı? Heh, tamam, böyle daha güzel oldu bence arkadaşlar.
Maviye mi koyacağım, kırmızıya mı? Neyse, kırmızıya koyacağım.
Baksana ya. Şu, şu şeyleri atacağım ben.
<laughs> Evet, sakladım.
Çürük etleri falan.
Bakalım bulabilecek misin elmas bloğunu?
Şunları at. Şunları at.
Ha, çok kolay buldum bile.
Şunu da at.
Ha!
Nerede peki?
Şunu da at.
Bana söyle, ben de o perdeyi kaldırayım.
Şöyle.
Aa, bence kırmızının arkasında.
Şöyle.
Ha!
Olamaz, doğru yeri buldum. Hemen yerini değiştireceğim elmas bloğunu. Tamamdır, değiştirdim.
Şimdi bunları atacağım dışarı.
Emin misin kırmızının arkasında olduğuna? Bir düşün istersen.
Eminim eminim kırmızının arkasında.
Şunları şuraya at böyle.
Pekala, açıyorum, açıyorum ve aha, kaybettin.
Tamam, bunları böyle at.
Aha, nasıl olabilir?
Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar evimiz.
Maalesef mavi perdenin arkasındaydı. Kaybettin dostum.
Buralara, buralara odun şeylerimi koyacağım arkadaşlar.
<laughs> Oğlum var ya, ben direkt elmas
Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz beni çok mutlu edersiniz.
Evet, oynamak isteyen var mı?
on üzerinden evimize puan verin. Yeni ev yap.
Beş tane elmas bloğuyla.
Kendimi, evimi daha çok geliştirdim.
Vay canına, pekala o zaman bekle.
Görüşürüz, bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.
Hemen saklıyorum, arkaya geç.
Görüşürüz, bay bay. Seviliyorsunuz.